Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, e, bayağı rahat bekledim. Bir hafta bekledim. E, bilerek bekledim çünkü şöyle söyleyeyim, evet, bayram tıraşımız da olduk. İyi de güzel de oldu. E, ülkemizdeki son durumdan dolayı video atmamayı düşündüm. En azından bir hafta bekledim. E, bayrama da atamayacağımı söyleyecektim aynı zamanda bu videoda. Bir hafta mı ne bekledim işte. E, böyle YouTube'a falan baktım. Abone sayım en son baktım Social Blade'den falan baktım. Ona iki yüz doksan beşti en son. Sonra iki yüz yetmiş sekize düştü. Dedim oğlum on altı kişi nereye gitti? on altı mı artık on yedi mi hesaplayamadım ama Social Blade'e falan baktım. Ee, hangi gün diyor? Ee, Haziran'ın yirmi dokuzunda çarşamba günü birkaç kişinin de böyle arkadaşım da gitmiş. Çoğu bilinen birkaç YouTuber'ın da gitmiş. Ee, yani bir tek benden kasıt değilmiş yani bunu öğrendiğim iyi oldu. Şu an kaç aboneyiz? bin iki yüz seksen abone. E, devam yani. Ben zaten çok da şey yapan bir adam değilim tabi hoş da. Ne bileyim tuhaf oldu. Neyse arkadaşlar dediğim gibi rahat işte bir haftayı bekledim. Bayram gel, bayram yaklaşıyor diyeyim. Ee, bayramdan sonra video çekmeyi düşünüyorum. Çünkü şu sayım e, hepimiz daha çok video izleyemeyiz yani. E, bayramımız akraba ziyaretine gideriz normalde. En azından ben öyle yapacağım şahsen. İşte en son hangi video atacağız ona da hemen bakalım. Bakalım. Nerede bunlar ya? Niye açılmıyor? Evet. Ya şeyi atacağım. Yeni serimiz Max Payne'den bir tane oyun atacağım ya da şey atacağım muhakkak. G T A beşi atacağım belki. Anlamadım, çözemedim ben. Max Payne'i atarım diye düşünüyorum muhakkak. Max Payne'i niye seçtim? Max Payne çünkü çok sevdiğim bir oyun. Ee, ve bitirmediğim bir oyun. Yani oynamışlığım var ama hiç bitirmedim. Hiçbirini bitirmedim yani. bir, iki, üç hiçbirini bitirmedim. Ve sanırım bir tek ikinin Türkçe yamasını ben kuramadım. bir ile üçünkünü kurdum. Aynen öyle. Ee, bakalım başka diyeceğim bir şey var mı? Başka diyeceğim bir şey... Başka diyeceğim bir şey. Steam'in yaz indirimleri yarın bitiyor arkadaşlar. Vallahi dürüst olayım ben vallahi hiçbir şey alamadım doğru düzgün. Bir Black Ops ikiyi aldım. Ya artık harbiden sonunda aldım Black Ops ikiyi. Ee, başka ne aldım? Ha, bir de başka Euro Truck'ın Deluxe paketini aldım. Yani Euro Truck iki bir de bir falan filan hepsini veriyordu. Arkadaşın gazını verdim. Normalde arkadaşlar ben oyunu kolay kolay hayatta oynamam. Ha, buraya da söylüyorum. Hayatta oynamam kolay kolay. Yani oyun çünkü basit duruyor ama oynayınca böyle bir, bir eğlenceli duruyor yani. Yalan yok, eğlenceli duruyor.
Ee, başka ne diyelim? Ee, Batman Arkham Knight'ın o premium'unu almayı çok seviyorum. Alamadım. Param yetmedi. Yok yani arkadaş. O sezon pek değer indirime düşseydi paket zaten düşecekti normalde ama düşmedi. Şerefsizlik. Neyse, e, başka ne diyecektim? İşte şimdi işte Euro Truck ikinin en sevmediğim muhabbet şey D L C muhabbeti. D L C'lerin şimdi beş tanesini alacağım. Geriye kalan kaç tane kalan geriye? Dur bakayım. Şöyle bakayım. Ben şimdi beş tanesini alacağım. Ee, bir saniye. Neredeydi lan bu? Şöyle yaz bakayım. Ya ben hepsinin yani D L C'lerin hepsini verdi sayılır bana. Sadece dokuz tanesini eksik verdi. Bakayım bir, iki, üç tanesi sadece kaldı. Yani bugün beş tanesini aldıktan sonra üç tanesi kalacak. Onların fiyatı biri beş altmış, diğeri altı yetmiş, diğeri dokuz lira. dokuz lira olan daha yirmi sekiz ayın yirmi sekizine gelmişti. O yüzden o daha yeni sayılır. Yani Euro Truck iki oynayın arkadaşlar. Güzel oyunu benziyor cidden. Multi falan atarız. Gelirseniz bir konvoy çekeriz yani. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Evet arkadaşlar, umarım öyle, e, sizi sıkmamışımdır. Alışkanlık oldu gene, umarım eğlenmişsinizdir falan yaptım. Yani çünkü birkaç arkadaş, e, abone falan sonra da abi video çekmiyorsun falan filan dediğim gibi işte ülkemizdeki son durumdan dolayı çekmek istemedim, hem de, e, bayram yaklaştığı için çekmek istemedim. Gerçi bir hafta da bayağı beklemişim. Neyse arkadaşlar, sayfamızı beğenin, kanalımıza abone olun. İyi günler, iyi seyirler. Hadi bakalım.